Otomobilimizle, aracımızla sanayiye gittiğimizde ya da yetkili servise gittiğimizde periyodik bakım için gidebiliriz. on bin bakımı, yirmi bin bakımı artık aracına göre değişir. Ya da Allah göstermesin bir arıza durumunda, kaza durumunda gidebiliriz ki biz Türkler ikinci el araç alırken en önemli ölçü filtre sanayi serüveninin çok kısa olması, hesaplı olması olur. Arıza çıkarmasın, sorun çıkarmasın, kronik sorunları olmasına çok dikkat ederiz. Marka, model kadar, ihtiyaçlarımız kadar bunu da filtreleriz. Yolumuz sanayiye düştüğünde aracımıza takılan, aracımıza uygulanan parçaların uyumluluğunu, fiyat listesini otoparçasan nokta com'dan kontrol edebiliriz. Uyumluluğu, fiyatları, tedarik süreci, kampanyalarını avantajlı bulursak otoparçasan nokta com'dan sipariş de verebiliriz. İşte biz bu otoparçasan nokta com'u cebimize indirdik. Cebimizde sanayi, otomobil bakmaya geldik.
En hızlı yedek parçacı otoparçasan nokta com cebimdeki sanayiyi sunar.
Neredeyiz? Samsun, Opel, Citroen, Peugeot yetkili bayi Demir Grup Otomotiv dünyasının ikinci el plazasındayız. Neden bu büyük markaları özellikle telaffuz ettik, zikrettik? Bu büyük markaların kurumsallığıyla, güvencesiyle, otomotiv danışmanlığıyla, aynı gönül rahatlığıyla ikinci el otomobil alabileceğinizi özellikle vurgulamak istedik. Buradan iki otomobili otoparçasan nokta com'un garajına çekeceğiz. O çok fonksiyonel, sadece periyodik bakım değil, mekanik hatırlatmaların bakım robotunun bulunduğu o online garaja çekeceğiz ve orada neye bakacağız? Periyodik bakım kalemlerine bakmayacağız. Hava filtresi, polen filtresi, yağ filtresi, yakıt filtresi ya da motor yağına bakmayacağız. Bazı spesifik arıza senaryolarını değerlendireceğiz. Çamurluk davlumbazı, silecek süpürgesi, su devir daim pompası ya da rot başı, amortisör gibi parçaların bulunabilir fiyatlarına bakacağız. Onları değerlendireceğiz ama otoparçasan nokta com'un garajında bundan çok daha fazlasını yapabildiğinizi şimdiden hatırlatalım. Nasıl otomobiller bakacağız? Demir ikinci el plazadayız dedik. O büyük markaların kurumsallığıyla, güvencesiyle otomobiller bakacağız dedik. Biz bu yayınımızda, bu içeriğimizde kendi küçük, segmenti küçük ve inşallah rakamı da küçük, sanayi faturaları küçük, bakımı, yakıtı küçük iki otomobil bakacağız. Biri Toyota Yaris, hemen sağ tarafımda bir Japon devi. Diğeri de Volkswagen grubundan Seat Ibiza. Bu iki otomobile bakacağız. Bakalım rakamları küçük mü? Toyota Yaris dört yüz kırk dokuz dokuz yüz, Seat Ibiza'da üç yüz doksan beş dokuz yüz. Fiyatları böyle. Cebimizdeki sanayi otoparçasan nokta com'un garajından da sanayi faturalarını kestirmeye çalışacağız. Ama sen böyle küçük otomobiller kullandıysan, böyle küçük otomobillerle sanayi deneyimin, sanayi serüvenin olumlu olumsuz varsa mutlaka bizimle paylaş. Bize ve o yorumu okuyanlara, böyle araçlar almak isteyenlere faydalı olmuş olursun. Herkesin güvenle aldığı, birbirine güvenle tavsiye ettiği bu iki otomobili cebimizdeki sanayi otoparçasan nokta com'un garajına çekiyoruz. Ama senin bir tahminin varsa biz oraya girmeden, o fiyatlara bakmadan mutlaka yorum yaz. Tahmini bizimle paylaş diyoruz ama tahminle iş yapma. otoparçasan nokta com'a gir. Arabam acaba ne zaman çıkar, ne kadar bekler endişesine girme. Cebimizdeki sanayi otoparçasan nokta com'un garajına bu iki küçük otomobili, B hatchback bu iki otomobili çektik. otoparçasan nokta com'un garajına nasıl araç çekilir, nasıl araç eklenir, bununla alakalı şasi numarası ya da aracınızın donanım paketini çok iyi biliyor olmanız lazım. Bu iki aracın uygulamanın garajına eklenmesini videonun sonunda tekrar yapalım. Bu iki aracın sanayi faturasını hangisi hangi kalemde daha hesaplı ya da biraz daha pahalı ona bakacağız ama otoparçasan nokta com'un garajına dair bazı kritik önemli hatırlatmaları yapalım. Bu garaj sadece aracınızın periyodik bakımını yaptığınız, takip ettiğiniz bir garaj değil kesinlikle. Aracınızın, otomobilinizin ihtiyaç duyduğu tüm yedek parçaları en iyi fiyatlarla ve marka fiyat karşılaştırmalı sunumlarıyla öğrenebildiğiniz, araştırabildiğiniz bir garaj. Ben filtre filtre parça parça gezemem, site içerisinde vakit kaybedemem derseniz de bakım robotu var. Aracınızı ona teslim ediyorsunuz. Bakım robotu da aracınızın ihtiyaç duyduğu tüm periyodik bakımdaki ürünleri sizin istediğiniz fiyat aralığında size hazırlıyor. Yani en iyi fiyat mı ya da bazı marka filtremesi var mı size seçenek olarak sunuyor. Ya da bazı mekanik hatırlatmaları, balata değişimidir, triger seti değişimidir, araç muayenesidir. Onları senin için yapıyor. Böyle bir garaja B hatchback, Japonumuz Toyota Yaris ya da Volkswagen grubu Seat Ibiza'yı çektik. Konfigürasyon olarak birbirine çok yakın iki araç. iki bin on beş model, iki bin on üç model yanlış hatırlamıyorsam. bir nokta iki turbo benzin, bir nokta üç turbo benzin, D S G yedi ileri otomatik şanzıman, D S G şanzıman, C V T şanzıman, dişli aralığı olmayan Hondacıların çok sevdiği şanzıman. İki araç konfigürasyon olarak birbirine çok yakın. Peki biz neye bakacağız? Dediğim gibi periyodik bakım kalemlerine bakmayacağız. Biraz daha spesifik, biraz daha nadir, biraz daha böyle uç noktalarına bakacağız. Çamurluk davlumbazı demiştik, silecek süpürgesi dedik ya da devir daim su pompası, rot başı, amortisör gibi bazı kalemlere bakalım hangisi daha hesaplı oluyor. Şunu da söyleyelim arkadaşlar. Cebimdeki sanayi serisiyle araç karşılaştırması yapmıyoruz. İki aracı, birbirine yakın iki aracı sanal bir sanayiye sokup hangi faturaları, hangi hesapları bizim önümüze çıkarıyor, bunu gösteriyoruz. Sen de bu esnada kendi otomobilinle sanayiye gittiğinde, yetkili servise gittiğinde, usta sana bir liste verdiğinde ben bunları aracına takacağım, bunları aracına uygulayacağım dediğinde hem o markaları bir tanı, otoparçasan nokta com'a gir, o aracına uygun mu, uyumlu mu diye bak, hem de bir fiyat kontrolü yap diye bu yayını referans alıp size bunu duyurmak istiyoruz. otoparçasan nokta com'un garajına giriyorum. Garajıma girdim. otoparçasan nokta com'da gördüğünüz gibi bu iki aracım garajımda. İnşallah sizin de gönlünüzdeki araçlar en yakın zamanda bu garajınızda yer alır. Birden fazla aracınız inşallah en güzel inşallah yer alır. Gördüğünüz gibi görsel referansı üçte, hatta görsel referans da tek değil arkadaşlar. Birden fazla var. Web sürümünde var herhalde. Şu an mobil sürümünden göremedim. Aracın konfigürasyonu da altta yazıyor. Motoru, modeli, şanzımanı, plakasını da girebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi Seat Ibiza'dan yedek parçalardan başlayalım. Benzer bir parça değişimi başına geldiyse hangi fiyatta, hangi tarihte böyle bir sanayi faturası önüne geldi, mutlaka bizimle paylaş. Fren debriyajdan, motor yakıt kategorisinden, süspansiyon direksiyondan, elektrik aydınlatma, kaporta trim aşağıya doğru devam ediyor. Biz kaporta trimde bulacağız bunu. Tümünü incele diyorum. Görsel referanslarıyla tüm yedek parçalar gördüğünüz gibi sıralanıyor arkadaşlar. Panjur panel değil. Dış kaporta aksamı. Çamurluk davlumbazı Seat Ibiza'da ne kadarmış? En hesaplı üç yüz altmış beş liraya gördüğünüz gibi zaten tek marka sunuluyor. Ön sağ çamurluk davlumbazı ve e, ön sol çamurluk davlumbazı olarak sunuluyor arkadaşlar. Burada hangi markaymış? Eurobump diye bir marka. Bu markanın ürün detayından ürün özelliklerine giriyoruz. Bakın ürünün stok kodu ve diğer uyumlu markalarını hep beraber gösteriyor. üç yüz altmış dört lira, üç yüz altmış beş lira civarında çamurluk davlumbazı Seat Ibiza'da temin edilebiliyor. Bakalım Yaris daha mı hesaplı, Toyota daha mı hesaplı? Tahminin varsa hemen bir tarafa geçmeden sen bizimle paylaş. Seat mı daha hesaplı, Toyota mı daha hesaplı? Hemen Toyota'nın yedek parçalarına giriyoruz. Toyota Yaris'te çamurluk davlumbazı fiyatı bakmak istediğimizde kaporta trim tümünü incele diyoruz. Hemen dış kaporta aksamına geliyoruz arkadaşlar. Çamurluk davlumbazı üç yüz altmış dört liraydı, üç yüz altmış beş liraydı, o civardaydı. Acaba Toyota daha mı hesaplı? O çok sevdiğimiz, emeklilerin tercih ettiği Corolla'sında özellikle.
Bakalım çamurluk davlumbazı ne kadardan temin edilebiliyor, bulunabiliyor. iki yüz doksan altı liraya ön sağ çamurluk davlumbazı, bir de altı yüz kırk liraya var. İkisi de aynı marka. Ön solda da altı yüz kırk liralık olan kalmış. Eurobump diye bir markanın iki yüz doksan altı. Evet, Toyota daha hesaplı. Çamurluk davlumbazı başımıza iş açacak bir yedek parça değil. Araç alırken referans alacağımız bir yedek parça değil. Ama zaten periyodik bakım dışında biraz daha spesifik, biraz daha başımıza çok sık gelmeyen kalemlere bakalım dedik. Şimdi bir de silecek süpürgesi bakalım. Yani ufak şeylerde de bakalım önümüze nasıl faturalar getirebilir. O da kaporta trimde silecek süpürgesi. Toyota Yaris ne kadar bir fiyat önümüze çıkaracak. Sen B hatchback aracında ya da kendi aracında böyle bir değişim yaptıysan yakın tarihte otoparçasan da kendi fiyatını karşılaştırmayı unutma. Ön için iki yüz kırk beş, hatchback aracı olduğu için arkada da küçük bir silecek var. elli bir altmış. Evet, Toyota'nın silecek süpürgesi fiyatları. Şimdi hemen yukarıdaki ürünün hemen yukarısındaki garajındaki aracın üzerine tıklayıp açılan bu yarım pencereden garajıma girip aracımı Ibiza olarak değiştiriyorum. Aynı silecek süpürgesi kategorisindeydim zaten. Bakalım karşıma nasıl rakamlar çıkacak Seat'ta. Güvenli yolculuk için aracınızın camına zarar vermemek için eğer yıpranmışsa mutlaka değiştirin. Otoparçasan nokta com'dan da önden fiyat bakmayı unutmayın. Gayet hesaplı. Seat Ibiza ön e, silecek süpürgesini yüz altmış iki yetmiş üç, yüz altmış üç liradan listeliyor. Arkada da Seat daha hesaplı oldu. otuz üç liradan. Birden fazla marka var arkadaşlar. Görüyorsunuz ekranda. Artık ustanın tavsiye ettiği, kullandığın, beğendiğin ya da kendi araştırmanı yaptığın markayı tercih edebilirsin. Evet, silecek süpürgesine baktık. Çamurluk davlumbazına baktık. Sen gönlünden geçen herhangi bir yedek parça sorgulamasını yapabilirsin. Ama bir de sürüş dinamikleriyle alakalı bir yedek parça sorgulaması yapalım. Rot başı bakalım. O biraz daha hesaplı çıkacaktır. Sonra amortisör bakalım. Yedek parçalara giriyorum. Süspansiyon ve direksiyon kategorisinde tümünü inceleye girmeden rot başını çok aranan alt kategoride görebiliyoruz. Tıkladım. Seat Ibiza rot başında nasıl bir listeleme yapıyor? Hangi fiyat baremlerinde listeleme yapıyor? En hesaplısı B S G. Sağ rot başına baktığımızda kırk lira kırk dört kuruştan. Hemen yukarıdan garajıma girip Yaris'e bakayım. Toyota Yaris rot başı tek marka şu an listeleniyor. kırk liraydı Seat'ta en hesaplısı ama siz de ekrandan görüyorsunuz. Toyota'da rot başı maalesef ciddi bir makasa sahip. yüz kırk sekiz lira yirmi kuruş, yüz kırk dokuz civarı Toyota Yaris'te rot başı. Hemen amortisör bakalım. Yaris'ten gidiyorum, Toyota'dan gidiyorum. Amortisör. Ön sağ amortisör bin üç yüz doksan altı lira altmış kuruş Toyota'da, Yaris'te bin dört yüz civarı. Hemen garajıma girip Seat'ı seçiyorum. Ön sağ amortisör Seat'ta, Ibiza'da yedi yüz on yedi lira, yedi yüz on sekiz lira ve birkaç marka alternatifi de şu an sunuluyor. Otoparçasan nokta com'un garajında B hatchback konfigürasyonları birbirine yakın. Aslında pazar payları da birbirine yakın. Toyota L P G'li, Toyota'nın rakamı biraz daha yukarıda, modelinden ve diğer konfigürasyonlarından olsa gerek. İkinci elinden bahsediyorum. Spesifik iki noktada ve sürüş dinamiklerinde bu iki otomobilin B hatchback iki otomobilin bazı yedek parçalarının fiyatlarına baktık. Bir otomobil tercih ederken özellikle ilk defa alacaksak mutlaka bir bilene soruyoruz. Bu araba bana masraf açar mı? Sanayiye gittiğinde bakımı, bakım işletimi ya da arıza kaza durumunda maliyetli yüksek faturalar çıkarır mı diye mutlaka soruyoruz. Bunu kendinde otoparçasan nokta com'dan tüm yedek parçalardan kontrol edebilirsin. İki aracın bu spesifik noktalardaki fiyatları seni şaşırttı mı? Bizimle mutlaka bunları paylaşmayı unutma. Hem bize hem de bu videonun altında yorumları okuyanlara yardımcı olmuş olursun. Bir Toyota sahibisin ya da bir Seat sahibisin veyahut çok sevdiğin o markaya sahipsin. Hangi marka, hangi model olursa olsun aracınla, otomobilinle sanayiye gittiğinde, yetkili servise gittiğinde aracına takılacak, aracına uygulanacak parçanın fiyatını, uyumluluğunu otoparçasan nokta com'dan kontrol etmeyi unutma. Birçok arızanın, kazanın uyumsuz parçalardan kaynaklandığını hatırlatmış olalım. Cebimizdeki sanayi olarak aksamadan tıksamadan keyifli yol ve yolculuklar diliyoruz. Esen kalın, hoşça kalın. Cebimizdeki sanayi otoparçasan nokta com'un garajına araç nasıl çekilir, nasıl eklenir onu videonun sonunda gösterelim demiştik. Garajıma giriyorum. Önce bu araçları kaldırıyorum. Aracı sil diyorum. İki aracı da kaldırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ya da siz ekrandan görüyorsunuz. İnşallah bu uygulamayı indirdiğinizde inşallah buraya şu mavi görselin yerine gönlünüzdeki o araba en yakın zamanda gelir. Garajımda araç ekle diyorum. Şasi No'dan bunun için ruhsata ihtiyacınız olacaktı arkadaşlar. Ya da hemen bak aşağıda seçerek ilerleyin. Araç, marka, model ve diğer özellikleri seçerek aracınızı oluşturabilirsiniz. Araç ağacından seçerek de ilerleyebiliriz. Biz bir tanesini şasiden ilerleyelim. Hangi markaymış? Toyota'ymış. Toyota'yı şasiden ilerleyelim arkadaşlar. Çok hızlıca şasiyi yazdıktan sonra ara diyoruz. Gördüğünüz gibi marka, motor ve gövde seçeneğini gösterdi. iki bin on beş modeldi Yaris. iki bin on dördü seçtik. iki bin on dörtte çıkan bir kasa demek ki. Style paketti. Paketini bilmemiz gerekiyor. Otomatik C V T şanzımandı. Şanzımanı seçiyoruz. iki bin on beşte trafiğe çıktı. Evet, iki bin on beş tescil tarihine de bakıyoruz. Garajıma ekle diyoruz arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi görsel referansı düşüyor. Altta da plakalı plakayı giriyorsunuz. Hemen altında da aracın mekanik künyesi hemen altında da yerini alıyor. Hemen diğer aracı da manuel ekleyelim. Otomobil Ve minivan. Otomobilden ilerliyorum. Neydi arkadaşlar? Seat grubuydu. Seat'ı bulacağım hemen. Seat'ı buldum. Seat Ibiza burada hatchback olarak listelenmemiş arkadaşlar. Ibiza Sedan iki bin sekiz sonrası diyor. Onu seçiyorum. Tabii ki sedan değil hatchback ama station wagon vardı. Bir de üç kapı versiyonlu kasa vardı. Bir de sedan vardı. Sedan'ı seçtim. Seat Ibiza da style paket. Hemen paketi seçeceğim. Style bir nokta iki T S I motor, bir nokta iki yetmiş yedi K V yüz beş D S G şanzımanlıydı. Seçtim. Trafiğe çıkışı iki bin on üç idi. Garaja ekle diyorum. Gördüğünüz gibi görsel referansıyla hemen altta mekanik künyesiyle araç garajıma eklenmiş oldu. Aldığın, sahip olduğun ya da sahip olacağın aracı sen de otoparçasan nokta com'un garajına ekleyip periyodik bakımını, bir arıza kazada Allah göstermesi ihtiyaç duyduğun parçayı ya da bakım robotuna kendini bırakarak bakım ürünlerini, bakım robotunu istiflemesini istiyorsan bakım robotunu başlatarak ya da dediğimiz gibi balata, triger seti, aracın muayenesi gibi mekanik hatırlatmaları garajından takip edebilirsin.